Öncelikle videoma hoş geldiniz. Ben geçen sene multi sistem klima aldım. 27.500 TL'ydi. Şu anda 60.000 TL'den başlıyor. Peki neden böyle bir sistem tercih ettim? Multi sistem klima nedir? Single'la arasında nasıl bir fark var? Tercih etmeye değer mi? Birden fazla odayı nasıl soğutacağız? Avantajlı ve dezavantajlı yönleri nelerdir? Deneyimlerle birlikte çok fazla teknik detaya inmeden sizleri de sıkmadan anlatmayı düşünüyorum. Şimdi ilk kez klima almak istediğimde YouTube'a girdiğimde videolara baktığımda çok memnun olmadım. Yani adam cep telefonuyla elinden geldiğince anlatmaya çalışmış, ses şiddetini göstermeye çalışmış ama çok fazla farklı etmen var. Gerçekte yansıttığı sesi bile anlayamıyorsun. O yüzden sağlıklı bir video çekeyim. Video sponsorlu değil, sponsorlu olsaydı da yine artı ve eksilerini söylerdim. Bu noktada sizden tek bir beklentim var. Videoyu beğenip paylaşmanız, bu kadar. Şimdi bu marka Alman menşeli bir marka. Malzeme kalitesinin iyi olduğunu ve bir şans vermem gerektiğini düşündüm. Farklı markaların şikayet oranlarına da baktım. Yanıt oranlarına da baktım. Tablo fena gözükmedi. Zaten herkes memnun değil abi. Yani bugüne kadar kim klima aldıysa bütün markalarla problem yaşamış. Ya servisle problem yaşamış ya ürün bozulmuş, bir şeyler olmuş. Ben bir senedir kullanıyorum. Neler yaşadım onlardan bahsedeceğim. Neyse gelin önce multi sistem nedir ondan bahsedelim. Örnek görüntülerle destekleyelim ve devam edelim. Temelde iç ve dış üniteleriyle split klimaların çalışma mantığına sahip olan multi sistem klima, farklı olarak tek bir dış üniteye çok sayıda iç ünitenin bağlanabilmesini mümkün kılar dostlar. Kurumsal kanatta veya büyük alanlarda kafanıza göre 5 üniteye kadar evi donatabiliyorsunuz. Farklı iç ünite tiplerini de kullanabiliyorsunuz. Elektrik kesintisinden sonra otomatik olarak yeniden çalışmaya başlaması, istediğim ebat ve seçeneği bana sunması esneklikleri arasında. Ses ve estetik olarak da bana mantıklı geldi. Dezavantajlarından bahsetmem gerekirse farklı ısı modlarında klimaları çalıştıramazsınız. İşte efendim bir oda sıcak olsun, diğer odaysa soğuk olsun gibi bir lüksünüz yok. Aynı anda hepsini de çalıştırman verimsiz olacaktır. Dış ünitede meydana gelen arızalardan tüm iç üniteler etkilenebilir. Ayrıca fiyat olarak çok daha pahalıdır. Fakat özel olarak bir teknik servis tutmanız gerekecektir. Şimdi neden multi klima tercih ettim? Her yerde kocaman dış ünite olsun ve dış ünite sesi her yeri kaplasın istemedim. Bir de sonuçta duvar deliniyor ve dışarıda çok kötü bir görüntü oluşturuyor. Araştırdığım kadarıyla kullandığım dış ünite piyasadaki en sessiz modellerden bir tanesiydi. Camımın dibinde ve ben pek duymuyorum dostlar. Bu videoda klima seçerken oda metrekaresine göre hesaplayın gibi teknik konulara elbette girmeyeceğim. İşte şu servisi tercih edin, bunu alın gibi konulara da girmeyeceğim. Bunu iyi bir servisten öğrenmeniz gerekmekte. Ben 40 metrekarelik bir odada 18.000 BTU tercih ettim. 30'da 12, 20-25 metrekare arasında da 9000 BTU tercih ettim ve bana yetti.
Şimdi 8 kW'lık dış ünitem 9, 12, 18 destekliyor. Zaten o şekilde kullanıyorum. Fakat dış ünitenin kapasitesi bu ne anlama geliyor? Tamam, hepsini çalıştırabilirsin ama aynı anda hepsini açamazsın. Zaten önerilen de hepsini aynı anda çalıştırmamak. Ben test ettim, iki tanesini açtım. Performans düşüşü %15 civarındaydı. Bu da benim için kabul edilebilir düzeyde dostlar. Multi klimalarda montaj için internet sitelerinden aldığınız tekli üniteler gibi ücretsiz kurulum olmuyor. Hoş gerçi ücretsiz montaj da ne kadar sağlıklı bilemem. Memnun olana pek rastlamadım. Olanlar da güle güle kullansın. 3 farklı oda olduğu için minimum 16 metre bakır kablo uygun görüldü ve elbette alüminyum istemedim. Peki bunun sebeplerini sıralayalım. Alüminyum da üretim teknolojisine bağlı olarak oldukça dayanıklı bir malzeme ama ömür ve performans bakımında bakır boru tercih etmek daha mantıklı. Elbette ücret olarak metre başına daha pahalı. Klimacının dediği şey ise tabii ki bakır boru oldu. Klima tercih ettiğinizde teknik servise mutlaka sorun. Bakır boru kullanmıyorsa muhtemelen sizden ekstra ücret isteyecek. Klimalarda bakır boru mu yoksa alüminyum mu? Alüminyum bakıra göre daha kırılgan bir yapıya sahip. Bakır borular daha esnek ve kolay şekillenen bir yapıya sahip. Bu neden önemli? İleride zaten anlayacaksınız. Klimada alüminyum tesisatı bakır boru tesisatına göre daha az. Bir kere ısı iletkenliği yüksek bakırın. Korozyona karşı direnci alüminyumdan daha fazla. Daha kolay şekillenme özelliğine sahip. Buranın altını çiziyorum. Sızdırmazlık özelliği yüksek. Alüminyum zararlı olmaktan çok dayanıklılık ve işçilik noktasında dezavantajlar barındırıyor. Problem yaşayan çok fazla tanıdığım oldu. Özellikle de Vestel klimayı tercih ettiklerini görüyorum. Benim klima sistemimi iki kez söküp tekrar kabloları gizlemek için uğraştık. İyi ki bakır tercih etmişim dediğim kısma geldik işte. Çünkü baştaki kararım dışarıda kablo görünsün çok problem değil yönündeydi. Ama sonra aşırı pişman oldum. 8 ay sonra yeniden tadilat başladı. Elbette 4000 TL'lik masrafa 2000 TL daha eklendi. Şayet 1-2 sene daha geçseydi ve metal otursaydı boru kırılabilirdi. Servis bana bu şekilde söyledi. Alüminyum zaten baştan kaybettirdi. İlk işlem sonrası iç cephedeki alan daraldı. Boru gizleyici aldım, o da ekstra maliyet yarattı ve görüntüyü daha da kabalaştırdı. Duvarlar yerle bir olmuş gibiydi ve evin içerisinde berbat bir görüntü oluşmuştu. Bakmayın burada size gösterdiğim görüntülere. Buradaki kırık çıkık yerlerin hepsinde borular vardı. Bir duvar komple boruyla sarılmıştı. Elbette işçilik bu sefer daha iyiydi. Ama bana biraz pahalıya patladı. Baştan neden böyle düşünmedik diye sorgulamadan edemedim. Herhalde bir şeyler aceleye geldi. Ürünün sessiz modu var dostlar, bir de otomatik modu var. Sessiz ve otomatik hemen hemen aynı. Otomatiğin farkı belirlediğiniz dereceye geldiğinde fanları daha kısık ve tasarruflu bir hale sokması.
Bence en makul seviyesi otomatikte kullanmak. Hızlıca odayı soğutuyor ya da ısıtıyor. Daha sonra yavaş çalışarak bunu koruyor. Otomatik ve sessiz modda ses şiddeti boşta çalışan bir bilgisayar gücünde. 3 ve 4 dişe çıktığımızda ısınan bir laptop ses şiddetine ulaşıyoruz. Artık 5. diş ise gerçekten 30 metrekarelik bir alanda gürültüsünü hissettiriyor. Yine de 70 desibele kadar çıkan bir vantilatörden daha kısık. Bir de vantilatörler bazen yalpa yapabiliyor ve daha çok gürültü çıkartıyor. Yine elektrik tüketimi ve bütçe mevzusuna çok fazla girmeyeceğim. Enerji sınıfı yüksek, daha az elektrik çeken cihazlara yönelmeniz elbette daha mantıklı. Ben aralıksız bir ay boyunca 18.000 BTU olan modülü 12 saat çalıştırdım. 900 TL geldi. Gerisini artık siz hesap edin. Her koşulda bana göre vantilatör almaktan ya da taşınabilir mobil klima almaktan daha mantıklı. Kaldı ki enerji tasarrufu için serin modda otomatikte kullanırsanız verim alacaksınızdır. Cihazların hava salınım gücünü beğendim. Ek olarak kumandayla alakalı modlardan bahsetmem gerekirse 16 ile 30 derece soğutma derecesinde kullanıyorum. Turbo modu gerçekten güçlü. Hisset modu ve sağlık modunu da çok kullanıyorum. Bu arada salınım ayarı yaparak havanın yönünü değiştirebiliyorum. Direkt klima asla yüzünüze çarpmasın. Mümkün mertebe farklı yönlere vursun. Bu arada saat ayarını hiç sevmedim. Çok uğraştırıyor. Yani 15 dakika çalışsın sonra kapansın ama sonra tekrar çalışsın gibi bir muhabbeti ayarlayamadım. Birden fazla komut girmeye müsait bir yapısı yok dostlar. Fakat burada zamanlama yerine uyku modu devreye giriyor. Farklı uyku modlarını araştırmanızı tavsiye ederim. Mesela bir de 1 saat çalıştıktan sonra uyku durumuna geçiyor. Şunları söylemekte de fayda var. Wi-Fi modülü nasıl bağlayacağım? Nereden satın alabilirim? Teknik servis bile bilmiyordu Wi-Fi modülün nerede olduğunu. Yurt dışından geliyormuş. Servis ve bilgilendirme kısmında bu markanın biraz yetersiz olduğunu düşünüyorum. Fakat ürün kalitesi noktasında da gayet iyiler. Şu an muhtemelen 10.000 TL'dir bir multi sistem taktırmak. Bilemiyorum. O da sizin metrenize bağlı. Eleştirebileceğim bir diğer kısımsa normalde ben telefonla bu üniteleri kontrol edebilmeliyim. Yani sitede Wi-Fi ünitesinin linki yok. Alıp takacaksın, aplikasyondan kontrol edeceksin. Bununla alakalı adam akıllı bilgilendirme de geçmemişler. Ben de üşendim, yapmadım. Yani kumandayla bas çek. Multi sistemin dezavantajlı yönlerinden bir tanesi de bazı açılardan kafa karıştırıcı olabilir dostlar. Fakat şunu söylemek istiyorum. Gerçekten memnunum. Bir yandan stüdyom soğuyor. Canım mı sıkıldı? Salona mı geçtim? Orası da soğuyor. Toplamda 7-8 dakikada gerçekten alanı soğutabiliyorlar. Lakin ısınma noktasında eleştirebileceğim kısım da şu şekilde. 15-20 dakikada bir rölantiye alıyor kendisini. Bu da normal bir şeymiş sorduğum kadarıyla. Soğutma performansı ısıtma performansından daha iyi. Yine de hiçbir problem yaratmadı. Kışın bile gerçekten beni sıcak tuttu. İlk kez klima alacaklara tavsiye ederim. Konumlandıracağınız alanı iyi hesaplayın. Boruların nereden geçeceğini iyi hesaplayın. Mümkün mertebe teknik serviste kafa patlatın. Ne kadar az görüntü o kadar iyi. Ne kadar kısa mesafe o kadar yüksek performans. Yani kalkıp da 50-60 metrelik boruda olmasın. Orada yapacağınız şey 3 oda yan yanaysa bunun için bir multi tercih etmek, tek bir oda çok uzak bir mesafedeyse onun için de tek ünite tercih etmek. Yani iki tane dış ünite kullanacaksın. Peki abi bir senedir kullanıyorsun, ses şiddetinde artış oldu mu? Çok fazla artış olduğunu söyleyemem. Bakımı kolay. Teknik servisteki abiye buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten aklı selim, yardımsever biriydi. Umarım video faydalı olmuştur. Söyleyebileceklerim bu kadar dostlar.